Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. iki Mayıs Pazartesi Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, bayramımızın birinci günü tüm Müslüman ailemizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım sevgili dostlar. Mutlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize ee, inşallah Yüce Rabbim bir dahaki bayramlara da çıkarmayı nasip eder. Tüm herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım sevgili dostlar. Evet, Bursa'da on koşulu bir programımız var. Bayramın birinci günü zaten e, bir program olacak. O da Bursa koşuları. Başka koşularımız yok. İki altılımız olacak. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Bayramın birinci gününde yüzümüz güler diyorum. Evet, saatlerimiz on dört otuzu gösterdiğinde birinci altılı ganyanımız dört yaşlı Arapların iki bin metre çimdeki mücadelesinde start alacak dokuz safkanımız yer alıyor. Evet, ben kısa kısa geçeceğim. Ee, yani az atlı bir program önereceğim sizlere. Sizler de tuttuğunuz safkanları mutlaka ilave etmeyi unutmayalım. Evet, benim burada üç nolu Kırat Bey, e, Halil Altın'la e, hem Bursa pistinde çok çok iyi tanıyan bir safkanımız. Yaptığı son bir dördüncülüğü Bursa'da bin üç yüzdeydi ama uzunda daha da etkili koşan bir safkanımız sevgili dostlar. Ben e, ilk defa uzun piste çıkacak. Bir kere zaten e, İstanbul çiminde e, ağırdı. Mustafa Çiçek'le bir beşinciliği var. Bursa'da bin beş yüz'e güzel bir ikincilikle ayrılmıştı Halil Altın'la. Ben e, iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. üç nolu Kırat Bey benim ilk tercihim olacak. Yani e, buna rakip olarak önereceğim bir tane safkan var. O da Tek, so, e, Tek Soy diye, Tektaş Soy diyeceğim. O da Kürşat Yılmaz'la, yani iki ve yedi benim tercihim olacak bu koşuda. Sizin de mutlaka tuttuğunuz safkanları ilave edin. Bunları e, değerlendirin sevgili dostlar. Yani iki ve yedi benim önceliğimdir bu koşuda. Evet, ikinci koşumuza geçelim. İkinci koşumuz şartlı bir bir mücadele. üç yaş Arapların sekiz yüz metre çimde mücadele verecek on bir safkanımız yer alıyor. üç ile beş nolu safkanlar ekürü, yedi ile on bir nolu safkanlar ekürü olarak start alacaklar. Evet, e, koşuya çok iyi hazırlıklarla bu koşuya hazırlanan ben e, iki safkan önereceğim. Onlar da kimler? İki nolu safkanımızı ben e, Deli Yıldırım, Kadir Tokaçoğlu, Halil Kaplan çalıştırmış. Ama e, Halil Kaplan bilmeyecek. E, etkili bir çalışmayla bu koşuya hazırlanmış. Ben Deli Yıldırım'ın burada çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. E, Kadir Tokaçoğlu ile bir turbo orijini, mesafe kısa.
İyi koşacaktır. Sonra bir nolu Büyük Dünya Mertcan Çelik'le ve de üç nolu Ekürler diyerek yani burada üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. iki, bir ve üç benim tercihimdir ikinci koşuda. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Ee, birinci dörtlü ganyanımız burada start alıyor. Handikap on dört, bin üç yüz metre kum, dört ve yukarı Araplar mücadelesini izleyeceğiz. Ee, ekürlerimiz olacak bir nolu Kuğu Güzeli, on iki ve on üç nolu Yıldız Kümesi'nde ekürü. Bir ekürümüz daha var. on, on bir ve on dört nolu safkanlar ekürü olarak start alacaklar. Evet, benim burada çok yakın sevgili dostlar iki nolu safkanımız Mahmut Turan'la, yani bu koşuda e, benim önceliğim olacaktır. E, zaten genelde Bursa pistinde mücadeleleri olan bir safkanımız. Bursa pistinde e, iyi koşular var ama bir türlü o özlediği birinciliğe ulaşamıyor. En son yaptığı satış birde Mahmut Turan'la bin dört yüzü kazanma başarısı gösterdi. Sonra Kocaeli'de bir mücadelesi vardı. bin iki yüzde e, nemli pistte kazandı. Sonra İstanbul'da Sentetik'te bir yedincilik. E, tekrar Bursa pistinde boy gösterecek Mahmut Turan'la. İki nolu çok yakın benim ilk tercihim. Buna ciddi rakip olarak gördüm bir tane safkan, o da dört nolu Solomon Muhammed Birbilgin'le. O da yaptığı son iki koşusu İzmir pistinde güzel dereceyle bir üçüncü bir ikincilik çıkarttı. Hem iki binde hem de bin dört yüzde yazlıklarla bu koşuya geliyor. Bursa pistine ben e, çok etkili bir koşu gelecektir. Bursa pistine ilk defa geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Ben e, üç nolu Solomon'dan da etkili bir koşu gelecektir. Bir diğer safkan Halil Kaplan'la ilk defa buluşan bir offside var. Mesafe uzun olmuş olsaydı belki tek başına da bırakabilirdim. E, kısa mesafeler pek o kadar varlık gösteremeyen bir safkanımız. Bursa'da yarış hayatına başladı. Sonra Şanlıurfa'da bir beş koşu gördü. Sonra tekrar Bursa'ya geldi. E, Kocaeli'de bir koşu görerek son koşusunu sekizinci ligde ayrıldı. E, ben mesafe kısa Halil Kaplan e, yani bir bomba patlatabilir. Yani iki, dört ve e, bir hatta önerirsem dokuz nolu offside derim. Burada önereceğim bu üç safkan olabilir sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşu şartlı iki bir mücadele üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, gruba bakıldığı zaman bir nolu safkanımız bu grupta ilk defa, beş nolu Kandıra Güzeli ilk defa koşacak. Lukotoni e, Tibi Dabo ile bir kere koştu. Onda geçme başarısı gösterdi. yedi öyle Tibi Dabo ile iki kere koştu. Öyle hatırlıyorum. Yok, bir sefer koştu. Ee, yani değişik bir koşu. Aslında ben Lukotoni tarafındayım sevgili dostlar. Mertcan Çelik'le.
E, etkili bir koşu çıkartıp bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. O da Kocaeli, İstanbul pistinden tanıdığımız bir safkan. Bursa'ya bir kere geldi. O da Saadettin Boyraz'da iki binde bir dördüncülük elde etti son koşusunda. Şimdi Mertcan Çelik de mesafe bin sekiz yüz iki yüz metre kısalan bu mesafede ben Lukotone'nin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ben banko değerlendireceğim. dört nolu safkan. Tabii ki tek ciddi rakip var. bir nolu e, Özkan Rüzgarı olur. O da Cemal Paso'yla ama Likotone'nin ben bu koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, beşinci koşumuza geçelim. Şartlı bir mücadele. üç yaşlı Arapların sekiz yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. on safkanımız yer alıyor. bir nolu e, ve de sekiz nolu Flamenco ekürü olarak start alacaklar. Evet, benim burada e, Mahsun Demirbaş'ta çalıştırdığı harika bir çalışmayla bu koşuya hazırlanan Can Yurt sevgili dostlar, e, Mahsun Demirbaş'ta hem kulvar bir çıkıp bir liderlik alabilir ve de e, koşuyu bir solukta bitirebilir. Yani banko değerlendirecek bir safkan. Ben de tek başına değerlendireceğim. E, ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında yalnız başına bırakacağım. Çünkü cazip cazip safkanlar önereceğim. Sizler de mutlaka ilave yapmanız için sevgili dostlar. Yani iki nolu safkanımız, yani banko değerlendireceğim. Ee, inşallah bizi yanıltmaz. Yani rakip hanesinde kimler gözüküyor dersiniz sevgili dostlar. Burada yani sürpriz arası İnci'nin gücü var. Berksoy temsilcisi Furkan Yüksel'le değerlendirebilirsiniz. dokuz nolu safkanımız ve de beş nolu safkanımız. Ben bunları ikisini arkasına bağlayıp bir ikili deneme şansım olacak. iki banko arkası dokuzda beşi bağlayarak bir ikili değerlendirebiliriz. Veya kuponlarımıza da ilave yapabiliriz. Evet, altıncı koşu birinci altılı ganyanımızın son ayağı, ikinci beşli ganyanımızda burada start oluyor. Şart dört dişilere mahsus. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. on safkanımız burada mevcut. Evet, benim burada e, iki tane safkan önereceğim. Biri yedi nolu safkanın Muhammed Birbirgil'ine start alacak. İzmir çiminde yarış hayatına başladı. Üste yaptı. Güzel koşular çıkarttı. Sonra bir Ankara, Bursa'da bir koşu gördü. Pardon, iki koşu gördü üst üste. bin dört yüz ve bin beş yüzde Mehmet Kaya ve Halil Kaplan'la dördüncü, üçüncülük çıkarttı. Tekrar Bursa pistine geri dönen yedi nolu e, Medikane Muhammed Mirbilgin'le etkili koşacaktır. Ve de Altınoğlu e, Madame Ludmila sevgili dostlar. Bursa çiminde gerçekten çok farklı koşuyor. Kumda da mücadeleleri vardı. beş koşu gördü. iki bin, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz. Yani onlar da pek başarılı olamadı ama çime çıkınca farklı koşuyor. E, ben Altınoğlu Sabri Madame Ludmila'yı da e, göz ardı etmeyip kuponumuzda yer vereceğiz. Yani burada yedi ve altı benim tercihim olacak.
<clears throat> Evet, yedinci koşumuz şartlı dört bir mücadele. dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. on bir safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, bir ekürümüz var. üç ile beş nolu safkanlar ekür olarak start alacaklar. Evet, burada bir nolu Çakırdağlı Kadir Tokaçoğlu'yla yaptı. Son Bursa iki binde güzel bir koşu çıkarttı. Ondan önce bin iki yüzde yine etkiliydi. Kadir Tokaçoğlu bir nolu Çakırdağlı. Sonra Buz Fırtınası yaptığı son koşusunu kazandı. bin iki yüzde kısada etkili koşacaktır yine. Sonra dört nolu safkanımız göz ardı etmeyin, son yaptığı Bursa pistinde bin beş yüzü kazanarak çok formda giriyor. Ve de beş nolu safkanımız ekürler diyerek burada da dört safkan es geçmeyerek kuponumuzda yer vereceğiz. Onlar kimler? bir, iki, dört ve beş nolu safkanlar mutlaka değerlendireceğiz. Evet, sekizinci koşumuz <clears throat> pardon arkadaşlar, kısa vade altı Odin koşusu olacak. dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz metre çimle mücadele verecek sekiz safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, e, yaptığı son koşusunu Hızlı Asiye İzmir pistinde bin üç yüzü etkili bir koşu çıkartma, e, çıkartarak kazanarak Bursa pistine çok formda geliyor sevgili dostlar. Ben değerlendirme aşamasında ilk tercihim olacak çünkü uzunda da sonlarda gerçekten etkili geliyor. Kadir'le bir nolu Hızlı Asiye benim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Pıtır ve de dört nolu Ege Berk diyeceğim. Ee, burada kuponlarımıza yazılması gereken safkanlardan biri. Yani bir safkan daha var. O da gözüme her zaman takılıyor. Yani yeri geliyor kuponumuza da yer verdiğimiz bir safkan Görkem Özçelik'le üçüncü kez buluşan Tunç Siperi diyeceğim. Yani bir, iki, dört ve yedi e, burada değerlendirmemiz doğru olacağını düşünüyorum sekizinci koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuza geçelim. Şartlı birin bir diğer ayağı üç yaşlı Arapların sekiz yüz metre çimde mücadele verecek on safkanımız yer alıyor. Evet, e, ilgimizi çeken burada üç safkan olacak sevgili dostlar. Onlar kimler? E, sırayla e, benim yedi nolu e, Gideros Tolga Yıldız'la e, bir Kayızberk orijinin mesafe kısa, çalışmalarda muntazam, etkili koşacaktır. Altınoğlu e, yakalarsan Kadir Tokaçoğlu'yla değerlendireceğiz. Çalışmada muntazam. üç nolu e, Güler Canan mutlaka değerlendireceğiz. Bir de e, Mavi Sakal diyeceğim ben. Görkem Özçelik'te yedi, altı, üç ve dört nolu safkanlar bu koşuda mutlaka değerlendirmemiz olacağını düşündüğüm safkanlar olacak sevgili dostlar.
Evet, onuncu koşu altılı ganyanımızın da son ayağı on dört safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ee, altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımızın son ayağı handikap on beş dişilere mahsus bir koşu iki bin metre çimde mücadele verecekler. Evet, benim burada ilk tercihim o da Erhan Aktuğ'la ilk defa start alacak olan Bursa çiminde de e, iyi koşan, iyi koşular çıkartan safkanımız üst üste bin dört yüz bin üç yüzü kazandı ama pek uzun da pek e, iyi bir derecesi yok ama e, yarın ben bu uygun bir grupta ben etkili koşmasını bekliyorum. Erhan Aktuğ'la ilk tercihim. La Plata, e, Furkan Yüksel'le etkili koşmasını beklerim safkanlardan bir diğeri. Ve de Altınoğlu, e, Makito Bonita, Mamachita Bonita, Cemal Paso'yla etkili koşmasını beklerim. Bir diğer safkan olarak sizlere önereceğim. Yani burada üç safkan ben yeterli olacağını düşünüyorum. iki, dört ve Altınoğlu safkanlar benim bu koşuda tercihim olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'nı aktaracağım. Bursa programım buydu sevgili dostlar. Herkese mutlu bir bayramlar, bayram geçirmesini diliyorum. Tüm yarışseverlerin tekrar tekrar Ramazan bayramını mübarek olmasını diliyorum. Canı gönülden herkese bol şanslar. Sevdiklerinize güzel bir e, bayram tadı geçirelim ağız tadında sevgili dostlar. E, herkese bol şanslar. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.